Kaybeder. Düzen budur. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Düşman katledildi.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir.
Takımın bir kule katledildi. Düşman katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Bir kart seç.
Seri katil.
Yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takımın kaplumbağayı susamış. Saldır. Seri katil. Düşman katledildi. Saldır.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez. Hey, yakala!
Durdurulamıyor.
Sadece planıma sadık kal.
Kana susamış.
Bir kart seç.
Saldır.
Herhangi bir kart.
Seri katil. Buraya kadar.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Kana susamış.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Ezip geçti.
Düzen budur.
Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Büyüden daha eğlenceli ne olabilir ki? Bu aptallar hareket... Hey, yakala!
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey, yakala! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Yaş gücün göstergesi değildir.
Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Efsanevi! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala!
Rakipsiz.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Kuleniz yıkıldı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Kuleniz saldırı altında. Efsanevi!
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Hey, yakala!
Kuleniz yıkıldı. Efsanevi!
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Efsanevi! Efsanevi!
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ağlak bebekler can sıkıyor.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Sadece planıma sadık kal.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Seri katil. Buraya kadar.
Her gördüğüne inanmamalısın dostum.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sihir Akademisi'nde eğlence asla bitmez. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Düşman katledildi. Saldır. Efsanevi.
Benim için büyü bir kuşun kanatları gibidir. <laughs> Bu aptallar hareketlerimi asla tahmin edemez.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Yaş gücün göstergesi değildir.
Kana susamış.
Hey, yakala!
Efsanevi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Saldır.
Ağlak bebekler can sıkıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Biliyorum, biliyorum. Hey, yakala!
Kuleniz yıkıldı. Efsanevi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın kuleniz saldırı altında.
Hey, yakala!
Kuleniz yıkıldı. İnfaz edildi. Kana susamış.
Özledim Leslie.
Zafer!